Etmeyen kul olur mu? Demin dedim size olabilir. Peygamber olması şartı yok. Yani velilerden, e, salih amel sahiplerinden e, efendim yok Vasile İbni Eskâ radıyallahu anh rivayet ediyor. Merfu bir hadis-i şerif Taberani rivayet ediyor. Yeb'atullahu yevmel kıyameti abden lâ zembeleh. Bir kulunu kıyamet günü Allah-u Teala mahşere kaldırıyor, diriltiyor. Adamın hiç günahı yok. Ne mutlu diyorsun da Allah'ın fazl-ı kerem olmasa o da yanar. Neden? E nimetlerin karşılığı lazım. E günah yok adamın zaten. Sevapların hepsi, e sevapların hepsi adamın bir günlük gözünün görme nimetini karşılamıyor. Ne yapacaksın? Fekulullah, Allah Teala buyurur. Bi eyyil emreyn ehabbu ileyk en ecziyeke bi amelike bi ni'meti aleyk. Ey benim kulum! Ben iki işten hangisiyle sana muamele yapayım? Sen hangisini daha çok seversin, istersin? Sana salih amellerine karşılık mükafat mı vereyim? Ya da e, senin üzerine nimetimi lütfederek mi e, sana karşılık vereyim? Kâle Rabbi ente te'alem enni lem asike. Bu kul da bir hesap yaptı, bir kitap yaptı. E hiç günahım yok diyor. Salih amelim de çok diyor. Onun için Allah'ın ikramıyla cennete girmeme ne lüzum var? Benim zaten amelim var diye bir hesap yaptı. Onun günahkarlar, salih ameli olmayanlar Allah'ın lütfu keremiyle girer. E benim amelim var, amelime karşılık girerim. Rabbi ente te'alem enni lem asike. Ey Rabbim sen biliyorsun ben sana hiç isyan etmedim. Ben hiç günah işlemedim. Öyle mi? Peki. Gâle hudu abdi bi ni'metin min ni'ami. Ey benim meleklerim! Benim bu kulumun üzerinde ne kadar nimetlerim, iyiliklerim var, var idiyse o nimetlerin hepsiyle değil, yarısıyla değil. Bir tek tanesiyle, tek bir nimet ile bu kulumu hesaba koyun bakalım. O nimetin şükrünü ödeyebilmiş mi? Kulumun hesabını bir görün bakalım. فَمَا تَبْقَى لَهُ حَسَنَةٌ اِلَّا اسْتَغْرَقَتْهَا تِلْكَ النِّعْمَةُ. Adamın hiç günah etmemiş, hiç günah işlememiş. Bu ne demektir? Ömrü hayatı sevapla geçmiş. E hiç günah olmayınca demek hayırlı adam. Hayırsız olsa günah yazılırdı. Bütün ibadetleri, taatleri Allah-u Teala nimetlerinden en ufak bir nimete mukabil hesaplanır. Bir hasenesi bile, bir sevabı bile kalmaksızın o nimetlerden bir nimet dahi Allah-u Teala'nın ona yaptığı lütuflardan, ikramlardan bir nimet dahi bütün hasenatını, salih amellerinin sevaplarını kapar götürür, boğar geçer.
O zaman o kul anlar ki Allah-u Teala'nın karşısında kimse ameline güvenemez ve kimse efendim ben e, salih amel işliyorum, onun için cennete girerim, zaten günah işlemiyorum, içki içmiyorum, kumar oynamıyorum, zina etmiyorum, ondan sonra e, namazım abdestim de var, öyleyse cennetliyim diyemez. Fekulu o Allah dostu nasıl? Ne demek Allah dostu değil? Adamın bir tane bile günah yok. Bir tane bile günah olmayan, veli olmayacaktı, ben mi olacağım? Ne der? Rabbi bi ni'metike ve rahmetike. Ya Rabbi anladım anladım. En ufak bir nimete bile efendim bunun mukabelesini alın bundan, karşılığını alın bundan buyurunca baktı ki bir nimet bile bütün hasenatı boğdu, kattı, kaptı getirdi. E ne kaldı? Açık kaldı. Hani ameli salih cennete girmek için lazımdı? Amelin kalmadı. O zaman dedi ya Rabbi anladım. Sen beni nimetinle, Ya Rabbi sen beni rahmetinle, lütfunla, kereminle muamele ederek cennetine idhal eyle. Ha şöyle yola gel. Bu da evvelce bazı anlattığım uzun rivayetlerde var. O beş yüz senelik adada ibadet eden kulla ilgili, o da Hakim Müstedrek'te geçiyor. Bu Taberani'de, bu başka bir hadis-i şerif. Ama aynı manalara yakın olarak hareket ediyor. Onun için yani korkmak lazım. İş iyi giderse, günahları affettirebilirsek, tevbe-i nasuhuyla Allah'a dönebilirsek, son nefesimize cennet müjdesi alabilirsek, kul haklarından sıyrılabilirsek, Mevlamızın haklarını ifade edebilirsek, cennet beklentisine girebiliriz. Yani iyi, iyi gidiyor diyebiliriz ama bunun karşılığında da e, günah işleme, yoldan çıkma, haram yapma, mekruh yapma gibi veya gıybet dedikodu iftiralara kat, e, karışma gibi günahlar sebebiyle de imanımızı bile kaybetme tehlikemiz var. İmanımızı bile kaybetme tehlikemiz var. Bak nice insanlar Müslüman iken, hacı iken, hoca iken adam senelerce e, çarşambada her yerde ders okuttu. Hala da internetten şuradan buradan tefsir, hadis, fıkıh neyse ilmi dersler yapıyor. Ama adam ne dedi şimdi? Ben dedi e, Allah'a inancım var. Allah'a inancımda sorunum yok ama peygamber inancımda sorun oluştu.
Ve kafamda oturtamadığım şeyler var. Ahlak anlayışım da değişti. Peygamber konusunda kafamda oturtamadığım şeyler var. Bu adam alim. Bu adam Türkiye'deki birçok e, imamı, müezzini okutur. Ama ne oldu? Onun için bir de dinden, imandan çıkma tehlikesi var. Yani onun için sonumuz belli değil. Yani ahiret öyle bir yer ki hayvanlara imreneceğiz ya. Hayvanlara imreneceğiz. E neden? E hayvanın cehenneme gitme tehlikesi yok. En fazla zaten tavus kuşu gibi, eshabın köpeği gibi bazı hayvanlar cennete giriyor. E geri kalan olacak. E toprak olacak. Toprak olmaya bile insan tav olacak yani. Hatta dua edecek, yalvaracak. Evet. Ya leyteni küntü turaba. Yevme yanzurul meru mâ kaddemet yedâh. Herkes iki elinin ne gönderdiğine, dünyadan ne yapıp ahirete yolladığına bakacak. El, elde bir şey yok, cepte bir şey yok. Namaz yok, abdest yok, oruç yok, hac yok, zekat yok. Veya var, riya girmiş, kibir girmiş, gurur girmiş, ucup girmiş. Veya şirke düşmüş, mürtet olmuş, şeriatın bir meselesi inkar etmiş, amelleri hapt olmuş, sevapları batıl olmuş, boşa çıkmış. Veya kulakları var, gelmiş, o almış götürmüş, bu almış götürmüş. Adam cız cıbıl kalmış. Bunlar bizim önümüzde. Bu tehlikelere maruz bir durumda olan benim gibi insanlar nasıl hayvanlara özenmesin? Hayvanda bu kadar endişe yok ki.